Arkadaşlar şimdi sizlere online birebir anlık olarak müşterilerimizle mesajlaşabileceğimiz bir tane uygulamadan bahsetmek istiyorum. Bu uygulama bize ya da bu web sitesi bize bir kod veriyor. Biz bu kodu web sitemize koyduğumuz zaman anlık olarak müşterilerimizle iletişime geçebiliyoruz. Onların sorularına cevap verebiliyoruz. Bunu birçok sitede görmüşsünüzdür. Genellikle o da sağ ya da sol tarafta bulunur. Ben yapmış olduğum sitelerde nasıl yapıyorum hemen bunu size göstereyim. Burada bulunan WhatsApp'ı sol tarafa atıyorum. Onu sağ tarafa ekliyorum. Buradan o yüzden geliyorum Sublime Text'te şu kısmı left diyerek, yani sola yükle diyerek değiştiriyorum. Şu an yenilediğim zaman bakın bu sol tarafa attım. Web sitemiz bu. Tawk. Arkadaşlar bu site üzerinde sizlerle beraber nasıl bir kurulum yapacağımızı göstereceğim. Bakın örneği birebir bu şekilde gördünüz mü? Direkt bize çıkarmış oldu. Çok iyi oldu. Üstüne tıkladığınız zaman işte burada yeni bir konuşma başlatabiliyorsunuz. Form doldurarak yine konuşmanıza başlayabiliyorsunuz. Tamam mı? Çok güzel bir örneği var. Sizlerle beraber bunu yapacağız zaten birazdan. En fazla kullanılan bu mu? Arkadaşlar benim şu an son zamanlar araştırmalarıma göre en fazla bu kullanılıyor. Zaten çok gelişmiş bir sistemleri var bunların. O yüzden sizlere şimdi bunu anlatmaya çalışacağım. Zopim de var. İsterseniz yine ona da üye olup onu da kullanabilirsiniz. Öncelikle bir hesap oluşturmamızı istiyor. Sizlerle beraber oluşturalım. İsmimiz yazılım yolcusu olsun. Buraya bunu yazıyorum. Altına mail adresimizi yazalım. info@yazılımyolcusu.com. Alt tarafa şifremi yazıyorum. Devam et diyorum. Buradan ülkemizi seçeceğiz. Bizim ülkemiz ne arkadaşlar? Türkiye. O yüzden buraya Türkiye'de seçebiliriz. Yani burada dil seçiyoruz. Özür diliyorum. Devam edelim. Sitemizin adı. Benim sitemin adı ne? Yazılım yolcusu. Buraya bunu yazıyorum. Ardından site URL'si istiyor. Yani burada bize siteyi yayına almamızı istiyor. Ben bu örneği nasıl yapacağım? Kendi web sitem olan yazılımyolcusu.com'a gideceğim ve buraya yükleyeceğim. O yüzden sizlerin de herhangi bir web sitesi olması gerekiyor. Bunu da burada söyleyeyim. Araç adına da yine yazılım yolcusu diyeyim. Sonraki diyorum. Ekip üyeleri kısmına gidelim. Bir tane ekip üyemizin olması bana yeterli. info@yazılımyolcusu diyerek bir tane olsun. Gerisi benim için önemli değil. Burada bakın bizim kodumuz var. Bunu kopyalıyorum. Bu benim için oldukça önemli. İsterseniz burada işte WordPress seçebiliyorsunuz. OpenCart sistemlerini seçebiliyorsunuz. Ya da burada diğer hazır sistem olan e-ticaret paketlerinden birini seçebiliyorsunuz. Buna göre de kod hazırlıyor. İsterseniz burada oluşturmuş olduğunuz bu kodu yazılımcınıza da gönderebiliyorsunuz. Yani siz bu videoyu izliyorsunuzdur ama yazılımcı değilsinizdir. O zaman buraya yazılımcınızın mail adresini girin, gönderdiğin ve o kişinin mail adresine bu kodlar iletilmiş olsun. Şimdi arkadaşlar ben bunu kopyaladım. Tamamlandı diyorum ve beni artık bu şekilde sayfama atıyor. Burası benim sayfam. Ben şimdi hızlı bir şekilde bu kodumu yapıştırmam gerekiyor. Nereye yapıştıracağım? Hızlı bir şekilde söyleyeyim. Farz edelim ki bu benim sitem olsun. Sitemin en alt kısmına, yani şuraya script etiketleri arasına bunu yapıştıracağım arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bunu yapıştırıyorum ve hemen videomuzu tekrardan başlatacağım. Arkadaşlar ben şu an bu kodu siteme ekledim. Hemen sizlerle beraber sayfamı yenileyeceğim. Bakın sayfamı yeniliyorum. Ve burada benim artık konuşma alanım karşıma çıktı. Üstüne tıklıyorum. Buradan yeni konuşma diyorum. Ve mesela ufak bir şekilde merhaba yazayım. Şu an ben bunu bu şekilde gönderdim. Bana hemen bildirim geldi. Buradan katıla basıyorum ve içerisine bu şekilde gidiyorum. Belki şu an bu ses size geliyordur ama hemen bana merhaba yazar yazmaz bir şey geldi. Yani bildirim sesi geldi. Ve bu bildirim sesi yüksek bir ses. Siz bu mesaja cevap veresiye kadar bu şekilde çalıyor. Tabi bunu bilgisayarınızda bildirim gelmesini engelleyebilirsiniz. Genellikle bu en fazla telefonlarda indirilen uygulama sayesinde oluyor. Yani bu uygulamanın birebirini aynısını telefonunuza indiriyorsunuz ve oradan hızlı bir şekilde gelen tüm mesajlara cevap verebiliyorsunuz ki zaten size de bunu tavsiye ederim. Mesela kullanıcımız geldi. Burada bize merhaba yazdı. Bu arada düzenlemeleri göstereceğim. Kesinlikle sadece bu kadar değil. Mesela şu an ilk açtığımızda burada İngilizce bir şeyler yazıyor. Bu bizim için hoş bir durum değil. Ben müşteriyim. Geldim. Bakın merhaba yazdım. Katıldığım için burada yazılım yolcusu diyerek gösterdi. Güzel. İçerisine diyorum ki hizmetlerinizi merak ediyorum. En güzel yanlarından biri ne biliyor musunuz? Biz bunu yazdık ya. Burada direkt bunu görebiliyoruz. Bakın. Müşteri bunu yazdı, daha göndermedi ama ben bunu görebiliyorum. Bu çok büyük bir avantaj. Niçin çok büyük bir avantaj arkadaşlar? Çünkü burada müşterinizin size soracağı soruyu hızlı bir şekilde görüp cevap yazabiliyorsunuz. Müşterinin sizden ne istediğini de anlayabiliyorsunuz. O yüzden bu belki de bu uygulamanın en fazla kullanılmasının nedenlerinden bir tanesi. Gönderdim. Bakın hemen bana da bir tane mesaj geldi. Yeni mesaj geliyor sana diye. Ben diyorum ki işte web tasarım. Bakın yazdım ve hızlı bir şekilde buraya gittim. Gördünüz mü? Ben yazıya gözüküyorum. Ben şu an bu müşterime cevap veriyorum.
Gönderdiğim zaman direkt burada benim iletim gözükmüş oldu. İşte en basit bir şekilde burada müşterilerinizle anlık bir şekilde sohbet edebilirsiniz. Gerçekten de mükemmel bir uygulama. Kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi tekrardan ana sayfama geldim. Burada ziyaretçiler, sohbetler, sayfa görüntülenmesi, raporlar gibi birçok seçenek mevcut. Ben yapabileceğiniz bir iki tane daha özelleştirmeden bahsedip ardından bu videoyu bitireceğim arkadaşlar. İlk başta aktif sohbetleri falan burada görebiliyorsunuz. Ben şöyle aşağı doğru iniyorum. Bana neresi lazım ayar yapmam için? Mesela bilgi tabanını kurabiliriz. Buraya gelelim. Burada genel görünüme ilk başta gitmek istiyorum. Varlık adı. Bizim varlığımız adı yazılım yolcusu. Burada isterseniz yani şuradaki kısımların değerlerini değiştirebilirsiniz. Mesela şu ikonları falan değiştirebilirsiniz. Ben değiştirmeyeceğim için bu şekilde kalabilir. Burada yine kodumuz mevcut. Alt tarafa indiğim zaman şu alan var. Ben buna tıkladığım zaman direkt sohbet edebiliyorum. Buradan atıyorum mesela rengini ben kırmızı istedim. Şu an kırmızıyı kaydetti. Yenilediğim zaman burası kırmızı gözükecektir. Şu an açalım. Gördünüz mü? Burası kırmızı oldu. Rengi buradan değiştirebiliyorsunuz. Saat dilimini buradan değiştirebilirsiniz. Zamanlamayı yapmak istiyorsanız buradan değiştirebilirsiniz. Aşağı doğru indiğimde başka sizin neye ihtiyacınız olabilir? Mesela sesli bildirimleri devre dışı bırakı açabilirsiniz ya da kapatabilirsiniz. Mobilde mesaj ön izlemesini devre dışı bırakın diyebilirsiniz. Yani mobilde size mesaj atamayabilirler. Temsilci yazıyor bildirimini devre dışı bırakabilirsiniz. Ziyaretçi yazıyor bildirimini devre dışı bırakabilirsiniz gibi birçok seçenek burada mevcut. Alt tarafa indiğim zaman sayfa kısmı var. Burada yeni sayfa falan ekleyebilirsiniz. Bilgi tabanına geldiğim zaman burada başla dersem eğer yeni değerler ekleyebiliyoruz. Varlık üyelerine gelelim. Bakın burada yeni üye ekleyebiliyorsunuz. Yani ekibinizin içerisinde diğer kişileri de ekleyebilirsiniz. Başka şöyle aşağı indiğim zaman neler kullanabilirim? Hızlı bir şekilde bunlara bakmak istiyorum. Yine arkadaşlar burada kısa yol ekleyebilirsiniz. Tetikleyici ekleyebilirsiniz. Hatta bakın şurası hoş geldin mesajı. Buraya hoş geldin diyelim. 30 saniye sonra değil de 10 saniye sonra çıksın. Hemen bunu size göstereceğim. Temsilcinin adı müşteri temsilcisi olsun. Siteye hoş geldin desin. Siteye hoş geldin. Ben şu an bunu eğer kaydetmesem bakın direkt şurada görebilirsiniz. Sayfamı yeniliyorum şu an. Burada şu an için herhangi bir konuşma yok ama birazdan göstereceğim size. Bunu kaydet diyorum ben öncelikle. Şu an bu bilgilerimiz kaydedilmiş oldu. Şimdi ben burada gizli sekmeye geldim. Yazılımyolcusu.com dedim ve siteme gidiyorum. 10 saniye bekleyeceğim arkadaşlar. 10 saniye bekledikten sonra bana burada bir mesaj alanı çıkacak. Bekliyorum.
Birazdan buraya sitemize hoş geldin diye bir yazıyı göreceğiz sizlerle beraber. Bakın gördünüz mü? Siteye hoş geldin müşteri temsilcisi yazıyor altında da. Üstüne tıkladığımız zaman direkt konuşabiliyoruz. İşte bu alan bizim daha önceki yapmış olduğumuz düzenlemelerin sonucu oluşuyor. Buraya tabi sizler yeni tetikleyicileri de ekleyebilirsiniz. Mesela burada atıyorum 30 dakika bekledikten sonra bir şeyler yazabilirsiniz ya da başka gelişmiş bir şeyler de yapabilirsiniz burada. Sekmelere geldiğimiz zaman bakın burada mesela yine daha önce kullanmadığım bir seçenek yer var. Bunları pek fazla kullanmadım. Sizler kullanmak isterseniz bakabilirsiniz. Tabi burada işte mesela markalamayı kaldır derseniz, yani kendi isminin gözükmesini istemiyorsanız bunu kapatabilirsiniz. Aylık 19 dolar, yani hemen hemen 120 lira vererek markayı kapatabiliyorsunuz. Sanal asistan kiralayabiliyorsunuz. Video, ses, ekran paylaşımı yapabiliyorsunuz. Anlık çeviri yapabileceksiniz ileride. Alışveriş sepeti yapabileceksiniz burayı ve sohbet içi ödemeleri de yine yakın zaman içerisinde aktif edecek gelmiş. Neyse arkadaşlar, sonuç olarak bizler bunları bu şekilde görmüş olduk. Arkadaşlar son olarak burada İngilizce bir yazı var görmüş olduğunuz üzere. Bunu nasıl kaldıracağınızı da söyleyeceğim. Ardından bu videoyu bitirelim. Sohbet aracı kısmına geliyoruz. Burada araç rengi yazıyor, gördünüz mü? Gelişmişe tıklıyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere nasıl gözükeceğini bize seçtiriyor. Eğer bu şekilde isterseniz size böyle gösteriyor. Eğer bu şekilde isterseniz de bu şekilde müşterinizin karşısına çıkıyor. Buradan genişliğini ya da yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere. Hizalama yapabiliyorsunuz. Mesela sol en üst, sağ en üst, sağ orta, sol orta, sağ alt, sol alt diyerek bunu ekleyebiliyorsunuz. Sağ alt köşede olsun istiyoruz. Genişliğini şöyle standart yapalım, bozmayalım. Dikkat yakalayıcı var. Bunu kapatırsanız görmüş olduğunuz üzere yazılar gider. Bize lazım olan da bu. Mobilde nasıl gözükmesini istiyorsunuz? Mobilde arkadaşlar genellikle ben bunu kullanıyorum. Mobilde daha iyi duruyor. Renklerini değiştirebilirsiniz. Mesela sarı yaparsanız böyle durur. Buradan mavi yaparsanız böyle durur. Başlık metinlerini mesela kırmızı yaptım. Görmüş olduğunuz üzere kırmızı oluyor. Buraya en iyi beyaz yakışır. Temsilcilerin attıkları mesajı eğer isterseniz kırmızı yapabilirsiniz, yeşil yapabilirsiniz ya da şöyle koyu mavi de yapabilirsiniz. Hangi rengi isterseniz, ben şöyle biraz sarı yapmak istiyorum. Temsilcinin metnini de siyah yapalım. Ziyaretçinin mesajını kırmızı, yazısını da yine buradan beyaz yapalım. Sarı biraz cırtlak durduysa, size de öyle geldiyse daha doğrusu, şuradan şöyle turuncu rengine doğru bir şeyler alabilirsiniz. En son burada kaydet dediğiniz zaman direkt bu ayrıntılar başarılı bir şekilde sitenizde de olacaktır. Bakın gelip yenilediğimiz zaman şu an başarılı bir şekilde burada da olduğunu gördük. Arkadaşlar umarım bu videoyu da sizler anlamışsınızdır. Ben bu videoyu bu kadar tutuyorum.
Bir sonraki videomuzda tekrardan yeni bilgilerle görüşmek üzere.